Ay nerede oynayacaklar? Şurada oynarlar. Şu kısım onlar için güzel. Hem de gayet güzel. Tamam. Hadi bakalım ne oynayacaklar? Biz söyleriz. Biz geldik. Hadi ikişerli grup olun çocuklar. Ama ikişerli grup olamıyorlar. Üçerli de olmaları gerek. Bir iki grup üçerli olsun. İkişerliler boz, bozulmaz. Evet ben bozmam. Ben de ikilimi bozmam. Hem de kesinlikle. Çünkü ben çok memnunum. Oyun oynayacağız. Yuppi yuppi yuppi. Yuvarlak olun. Hı. Böyle o zaman. Ben de. Doğum günü çocukları öne geçsin bence. Bence de. Hı. Ben de ikilimi bozmam. Ama biraz birbirinize yaklaşın. İkili oldunuz. Hangi ikiliyle olduğunuz anlaşılır zaten. Kaç kişi kaldı? Bir grup üçlü olacak. Peki. E, biz üçlü oluruz. Zaten biz üç kardeşiz. Ama çocuklar tam yuvarlak olamamışsınız. Şöyle olun. Ay düştüm. Üçlüyüz. Son ikili de geliyor. İşte geldik. Ay düştüm. Ben de geldim. Ne oynayacaksınız biliyor musunuz? Ne? Hmm, bir düşüneyim. Ne oynasınlar? Böyle yaptım ama hmm, bilemiyorum. Zaten oyundan sonra biz eve gideceğiz. Çok geç olmamalı. Eşim birazdan eve gelecek benim bir saat sonra. Hatta bir saate kalmayabilir. Aynen aynen benimkisi de. Ya benimkisi de aynı ya. Evet evet benimkisi de. Benimki yarım saat yirmi dakikaya gelir. Hmm. Doğum gününden erken ayrılacağımız için özür dileriz. Merak etme. Öğretmen dedi zaten sınıfta da kutlayacağız. Ne yaptın sen, sürprizdi. Aferin, aferin. Ee, şey... Öğretmen bu yüzden sana sır vermek istemiyor. İstiyor diyordun. İstiyor diyordun. Her neyse.
O zaman bir oyun buldum ben. Nedir? Şimdi hmm, siz gözlerinizi kapatın. Yani böyle yapın. Bakma, bakma, birbirinize bakın. Hı, böyle. Bakmayacaksınız. Şöyle. Dışarıyı görmeyeceksiniz yani, tamam mı çocuklarım? Aferin benim iki tane aslan oğluma. Şimdi ikişerli grup olmuşsunuz değil mi? Evet. Ee, iki grupta gelecek. Konuşacak, tamam mı? Hangisi olduğunu tahmin etmeye çalışacaksınız. Peki ilk, ilk biz yapabilir miyiz? Sessiz ol, ben seçeceğim. Siz gelin bakalım. İlk ben konuşayım. Benim, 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 benim. Adımı söylemiyorum. Benim, benim, benim. Bu Mınav. Ah be. Tamam Mınav, sen çıkabilirsin. Yanındakini ben biliyordum. Bence. Ee, ne? Maviş. Evet. Tamam, böyle böyle siz de oyun oynayın. Tamam çocuklar. E kim seçecek? Ben seçebilir miyim? Lütfen, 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 lütfen. Zaten ben hariç diğer herkes ikili grup oluyor. Tamam pekala. Sen seç bakalım. Hmm. Ben de geçeyim içeri. Şöyle. İyi ki doğdun, iyi ki doğdu çocuklarınız. Çok tatlılar. Sağ olun. Siz gelin siz. Biz. Tamam. Hmm, benim adım... Adını söylemeyeceksin. Tamam. İkinizi de bulduk. Zürafa ve cikcik. Al işte. Oyun böyle kızlar. Bulacak illaki. Üzülmenize gerek yok. Peki. Aa, düştük. Ya sizin evinizde biz niye düşüyoruz ya? Bizim evlerimizde yerler hep gökkuşağı rengindedir. Hem de fayans. Ay Allah'ım ya. Evet bizim evimizde öyle ama biraz durursanız hiç fena olmaz. Ee, siz gelin. Biz mi? Tamam. Ay, tamam. Ben kimim? Ben kimim? Ben kimim? Aygır. Hmm.
Yanındaki. <laughs> Ay, bir, bir türlü bilemediniz. Yanında kim o va- vardı göremediniz mi? Mavi sim. Evet, oyum. Ee, siz gelin. Tamam. İlk ben konuşmak istemiyorum. Ay hangisi konuşmak istemiyor? Ben de merak ettim. Vırrak vırrak. Kurbiş. Ah kurbiş, vırak vırak dersen tabii ki anlarlar. Siz gelin. Ben kimim? Ben ben bak ben. Ben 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 ben. Süzgeç. Hmm. Ben kimim? Sen kıskaç. Oley, bildim bilindim. Bilemezlerse o kişi oyunu kazanacaktı. Bakalım kim bilemeyecek. Yani kim bilinemeyecek. Siz gelin. Ben kimim? Sen uzun kuyruk. <laughs> Bilindim ya. Peki ya ben kimim? Peki ya ben kimim? Bunlar aynı ses. Hmm. Buldum buldum. Hmm. Bu ee, bu deniz atıcık. Bilinemedi. Hangisine deniz atıcık dedin? İlk konuşana. Oley be. Kim kazandı? Açabilirsiniz. Kim kazanmış? Aa, tebrikler. Teşekkürler. Biraz sıkıcı oldu. O zaman körebe oynayalım. Ben gözümü asla bağlamam. Ben de. Düşeriz falan, ben oyunu istemiyorum. Siz nasıl arkadaşsınız ya, doğum günümüzde niye bizim istediğimiz oyun olmasınmış? Ben alırım. Senin kardeşin. Anne kardeşimi getirdim. Geldim tatlım. Ver. Şimdi biz birazcık konuşmak istiyoruz, tamam mı? Biraz daha sessiz oynayın.
Al. Bakın bebeğe. kırk gün oldu ya doğalı. kırkı çıktı daha yeni. Ee, herkes düştüğüne göre düşmemece oynayalım. Düşmeyen kazansın. Tamam. Hayır, savaş yapalım. Bir, iki, üç. Hücum. Aa, ayakta kaldım işte. Aa, aa. Hmm. Ayakta kim var? Ben ayaktayım ben. Ben. Çık, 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 çık. Ben de ayaktayım. Aa, aa. Ayakta olana saldırın. Hücum. Aa. Ben, ben ayaktayım. Ben, ben de. Ben de. Oo, ayakta olanlara saldırın. Ayakta olan birbirine saldırmasın. Ee, böylece tabii ki de ikiz kardeşler arkadaşları gökkuşağı serileriyle doğum gününü kutlamış ve eğlenmiş oldu. Doğum gününüz kutlu olsun ikizler. Hadi çok geciktik, biz gidelim artık. Tamam, sonra yine bekleriz. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Biz de gidelim. Biz de. Biz de. Benim de işim gel gelmiştir. Evet evet, benimkisi de beş dakika sonra evde olur. Yetişemeyiz. Koşa koşa gitmemiz lazım. Peki tamam, hoşça kalın. Hoşça kalın. Ben de kapıyı kapatayım.